Zeynep ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Okullar tatil oldu ama Zeynep test kitaplarını en baştan hepsini tekrar çözmeye başladı. Çünkü notları düşük geldi ve çok üzüldü. Üzüntüsünden şurada bir yandan kitap okuyor. Bir yandan da testlerini çözüyor. Bu kitapları Zeynep bu yaz tatilinde bitirmeyi planlıyor arkadaşlar.
Kaç sayfalık bakmalıyız? Her gün bir kere çözersin.
Hepsi 300 sayfa. Ben baktım onlara. O da 300, bu da 300, bu da 300 sayfa.
600 günde yaparım ben bunları.
900 sayfa.
Ha.
Yani günde 10 sayfa falan çözsen o sana yetecek. Arkadaşlar önemli olan hatanızı anlamanız.
Çekmişim.
Zeynep yapabilen, başarabilen bir öğrenci. Fakat bu sene ikinci dönem biraz oyuna fazla dalmıştı. Çalışmak istememişti. O yüzden notları düşük gelmişti. Çok kötü değillerdi ama teşekkür alamadı. Çok kötü bir notu yoktu. Ama teşekkür alamadı diye üzüldü. Şimdi karar verdi. Bir yandan her gün kitap okuyacak. Yani 10 dakika da olabilir. 10 dakikayla başlarız. Sonra 15 dakika, 20 dakika olur. Kitap okuma süresi önemli değil. <laughs> Değil mi Zeynep?
Evet. Kararlıyım, okurum.
Aferin benim kızıma. Şimdi benim kızım ne yapacak?
Şimdi ne yapacağım?
Her gün 10-15 dakika kitabını güzelce okuyacak. Sonra onun süresini artıracağız. Ve bu gördüğünüz gibi 3 tane test kitabı var.
Yanlış yaptım.
Neler bunlar Zeynep?
Matematik.
Bu matematik. Matematikten başladık. Daha sonra Türkçe var.
Sonra fen.
Daha sonra fen var. Hepsini sırasıyla bitirecek. İsterse sıkıldığında diğerlerine geçebilir. Günde 10-12 sayfa test çözse, 10-12 sayfa bu testlerden yapsa yaz tatili boyunca bunların hepsi bitmiş olacak ve Zeynep ortaokula hazır bir şekilde gidecek. 4. sınıfı güzel bir şekilde tekrardan tekrar etmiş olacak.
Hayır, bence 4. sınıf konularını full bitirmem lazım. Ondan sonra 5. sınıf konuları erkenden bakıp okula gittiğimde daha iyi bir şekilde öğrenmem lazım. Önceden bilip gitmek daha güzel oluyor bence.
He, aferin Zeynep'e. Bu da güzel bir düşünce.
<laughs> Daha güzel, hoca beni böyle çok tebrik eder yani.
Yani benim dediğimden daha çok çalışacakmış Zeynep'in dediğine göre. Bunları bir an önce bitirmek istiyormuş Zeynep. Daha sonra da Morpa'dan yine tekrar devam edecek çalışmaya. 5. sınıfın konularına çalışacakmış. Öyle mi Zeynep?
Evet.
Öyle anladım değil mi ben?
Evet.
Evet, aferin benim kızıma. Hatasını anlayıp onu düzeltmeye çalışıyor.
Çalış.
Arkadaşlar sizlere veda ediyoruz. Zeynep hazır çalışıyorken dersine onu fazla meşgul etmeyelim bence.
Etmeyin beni meşgul. <laughs>
Tamam, Zeynep'i meşgul etmeyelim ve o çalışmasına devam etsin.
Arkadaşlar merhaba diyecektim. <laughs> Arkadaşlar annemin de dediği gibi her gün Morpa'dan çalışacağım. Ondan sonra kitap okuyacağım. Ondan sonra 13-14 sayfa test çözeceğim.
Sonra dışarıda istediğim kadar oynayacağım. Ne kadar güzel bir duygu. Ve ben havuz aldığım zaman havuzda yüzeceğim. Bunların izledikten sonra.
Buna çok sevindik Zeynep.
<laughs> Buna
Hatanı anlamana ve telafi etmene çok sevindik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Zeynep, sana iyi dersler kızım.
İyi dersler, sağ olun. <laughs> İyi dersler.